Arkadaşlar hepinizin bayılacağı kanalda yepyeni bir seriye başlıyorum. Vurgun. Donanım Arşivinden selamlar dostlarım. Biliyorsunuz Instagram sayfamda ben sizlere fiyat performans anlamında piyasadaki en iyi ürünleri bulup paylaşıyorum. Hatta bunların birçoğu arkadaşlar direkt Donanım Arşivi izleyenlerle yapılmış indirimler. Yani markalarla konuşuyorum. Özellikle Hepsiburada ile çok fazla iletişim halindeyim ve gerçekten de Donanım Arşivi izleyenlerine özel çok güzel indirimler yapıyor. Ama tabii ki de sınırlı stokta. Örnek vermek gerekirse arkadaşlar geçen Kasım ayında gerçekten şov yaptık ve şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Donanım Arşivi Instagram sayfamın storylerini takip edenler Kasım ayında gerçekten de vurgun yaptılar. ViewSonic'in yirmi üç nokta altı inç yüz kırk dört hertz bir milisaniye FreeSync G-Sync destekleyen ve üzerinde speaker'ı bulunan monitör arkadaşlar, oyuncu monitörü dokuz yüz tane sınırlı stokta bin doksan dokuz liraya paylaştım. Yani ve dolar da şu an on üç lira seviyesinde. Ve aslında bu ürün de onlardan bir tanesi. Yani bunu kaçırdığınızda da epey üzüleceğinize eminim arkadaşlar. Zaten biraz sonra buna bakacağız. Onun için Instagram sayfama gelmezseniz çok fazla şey kaybedersiniz ama geldiğiniz zaman da karlı çıkacağınıza adım kadar eminim. Mesela şey paylaşmıştım. iPhone on iki mini paylaşmıştım. sekiz bin yetmiş lira mı neydi bak. Bak düşün, bu zamanda iPhone on iki mini tabi sınırlı stokta sekiz bin yetmiş liraya falan paylaşmıştım. Ben geçen Kasım ayında gerçekten şov yaptık. Bu da, bu da onlardan bir tanesi. Onun için mutlaka Instagram sayfama gelmeyi unutmayın ve yeni serime de sizden güzel bir destek bekliyorum. Ve mutlaka kanalıma abone olarak da arkadaşlar beni desteklemeyi unutmayın ve bildirim açtığınız zaman da bütün videolardan haberiniz olur. Şimdi gelin hızlı bir şekilde bu ürün hikayesine geçelim ve beş yüz doksan dokuz liraya bu zamanda aldığım şu manyak ürüne bakmanızı istiyorum. Şimdi arkadaşlar vurgun serisi nereden çıktı? Tabii ki de burada mecazen söylüyorum yani. Burada takipçilerim çok büyük kar yaptığı için bunu söylüyorum. Manyak indirimli ürünler paylaştık. Ve bunu paylaştığım zaman çok fazla bir şekilde Abdullah bunu inceler misin diye istek geldi. Ama bakıyorum ediyorum aslında mantıklı. Yani sizlere paylaşmış olduğum oldukça iyi fiyatlı ürünleri benim ekstradan incelemem oldukça mantıklı olacaktır diye düşündüm ben de. Çünkü insanlar da aldığı şeyi bir izlemek ister. E madem öyle dedim ben bunu bir seri yapayım. Ve elimdeki bu ürüne baktığımız zaman ise beş yüz doksan dokuz liralık bir tablet. Ve özellikle şuna bakmak istiyorum. Bugün beş yüz doksan dokuz lira kaç dolarmış arkadaşlar? Bir bakalım. Arkadaşlar kırk üç nokta yetmiş bir dolar, yani kırk üç kırk dört dolar diyebiliriz. Yani bu videoyu kırk dört birimlik bir ürüne göre değerlendirmeniz gerekiyor. Tabii şu anki güncel fiyatı oldukça yukarı çıkmış durumdadır. Bakmadım güncel fiyatına ama mutlaka açıklama kısmında fiyat performans anlamında alabileceğiniz en iyi tabletleri açıklamaya ben bırakacağım. Arkadaşlar beş yüz doksan dokuz liraya paylaştığım tabletimin ismi Lenovo'nun Tab M yedi ismindeki modeli. Ama burada özellikle bir şey dikkatinizi çeksin. Genelde piyasaya baktığımız zaman bunun özellikle bir gigabayt RAM ve on altı gigabaytlık depolamaya sahip modeli paylaşılıyor. Lakin benim arkadaşlar beş yüz doksan dokuz liraya paylaştığım tablet iki gigabayt RAM ve otuz iki gigabaytlık depolamaya sahip olan modeli. Özellikle ben buraya story'yi koyuyorum. Bakın orada da gözüküyor zaten. Metal gövde diyor. Ben bunu plastik zannediyordum bu arada. Ekran I P S bu beni birazcık cezbetti. Yani normalde T N ekran veyahut da normal bir ekran değil de burada I P S bir ekran olması gayet güzel ve ince bir tasarımın olduğunu söylüyor. Android dokuz ile geliyor. Bu beni birazcık üzdü ama burada dikkat ettiğim bir nokta arkadaşlar, cihazın Üretimi iki bin yirmi bir otuz Mayıs. Yani baktığımız zaman aslında üretim tarihi de oldukça yakın arkadaşlar. Yani yeni bir cihaz ama Android dokuzda geliyor. Muhtemelen burada Lenovo hani sınıflandırma yapmak için biri Android dokuz, biri Android on gibi bir şey yapmış ama Android dokuz olması beş yüz doksan dokuz liralık fiyatıyla bence hiçbir sorun teşkil etmiyor. Tabii ki de bunun fiyatı bin lira olursa sorun teşkil eder ama fiyatımız... Diğer özelliklerine biraz sonra geleceğiz ama ben ilk önce şunu bir kutudan çıkartmak istiyorum. Çünkü daha fazla burada tutmak istemiyorum. Ve açtığımız zaman bizi karşılayan şey... Aa, wow! Ve bir şey dikkatimi çekiyor. Abi cihazda kılıf var. Oğlum çok iyi değil mi? Metal. Çok net metal. En çok sevdiğim şey ise... Arkadaşlar içinden bir tane de ekran koruyucu çıktı. Oğlum çok iyi değil mi? Bir ekran koruyucu, bir kılıf çıktı. Zaten bunları almaya kalksanız yüz liraya yakın tutar. Aslında tablet bize beş yüz liraya gelmiş oldu. Düşününce gerçekten manyak fiyat. Ve burada bir tane garanti belgesi var. Geç abi, boş ver. Burada bir tane şarj adaptörü geliyor. bir amper beş volt, beş wattlık bir adaptör arkadaşlar. Hani en azından iki amper olsaydı. Bunda üç bin beş yüz miliamperlik bir batarya bulunuyor. Bunu doldurmak kolay olmayacaktır. Ben bu adaptörü pek beğenmedim. Açık açık konuşayım yani. Cihazda micro U S B desteği var arkadaşlar. Micro U S B üzerinden şarj oluyor. Aklınızda bulunsun. Ve cihazın içerisinde ayrıyeten de bir tane iğnemiz geliyor. Bu cihaz arkadaşlar micro S D kart takabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. Bu iğne sayesinde micro S D kart yuvasını çıkartabiliyorsunuz. Ve ayrıyeten içerisinden kullanım kılavuzu falan filan geliyor. Bunların aslında pek fazla bir önemi yok. Bunları geçiyorum. Şuradan bir kurulumunu ben her şeyini halledeyim. Dolby Atmos ses sistemi avantajını çok çok beğendim. Lakin Wi-Fi'ye bağlanırken şunu fark ettim arkadaşlar. beş gigahertz'lik hattı bulmadı. Muhtemelen bu cihazda beş gigahertz desteği bulunmuyor. iki nokta dört gigahertz'in aynen beş gigahertz'i bulmuyor. iki nokta dört gigahertz'lik bir Wi-Fi bağlantısı var. Aklınızda bulunsun. Bence fiyatlandırma anlamında çerçeve kalınlığı yedi inçlik bir tablet için çok çok yeterli. Şu an görebiliyorsunuz. Şu anda arkadaşlar parlaklığı epey kıstım. Görebiliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Hatta şu parlaklık seviyesini ben size şuradan göstereyim. Bak en kısa aldım. Açıyorum. Gördünüz mü? Ekranımız arkadaşlar yedi inç. Lakin burada bin yirmi dörde altı yüz piksellik bir çözünürlüğümüz bulunuyor. Yani baktığımız zaman aslında bu fiyatlandırmada gayet hani bizim için tatminkar olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki de yedi yüz yirmi p veyahut da bin seksen p olsaydı ama elimizdeki cihaz zamanında benim paylaştığım zaman kırk dört birimlik bir cihaz arkadaşlar. Yani buna göre değerlendirmek lazım. Mesela bu cihazda bin liralık bir fiyat olsaydı lan bu alınır mı derdim. Ama benim aldığım fiyata baktığım zaman arkadaşlar altı yüz piksellik çözünürlük bence gayet okey. Ama burada özellikle I P S ekran olmasını ben sevdim. Çünkü zaten I P S olmasaydı ben bunu gene almazdım ve size paylaşmazdım da zaten. Baktığımız zaman da sağdan soldan gayet güzel bir şekilde bize bir performans sağlıyor arkadaşlar. Bunu net bir şekilde belirtebilirim. Dolby Atmos ses sistemini ben size dinletmek istiyorum. Çünkü ben bir açtım ve gerçekten böyle bir fiyata sahip ürün için gayet okey. Yani gayet okey. Yani kendi şeyine göre çok çok iyi.
Gayet okey ya. Burada YouTube videoları da yedi yüz yirmi p açıyor. Yani burada çok aman aman zaten daha üstü açmasında bir mantığı yok. Ekran altı yüz piksel ama aklınızda bulunsun. Yani burada aman aman bir ekran performansı var mı? Fiyatına göre çok çok yeterli. Ama altı yüz piksel I P S bir ekran var. Şuradan A I D altmış dörde girdim. iki gigabaytlık L P D D R üçlük bir bellek bulunuyor ve şu anda çok rahat bir şekilde bir nokta iki gigabaytlık bir boş alan bulunuyor. bir nokta yüz elli diye falan gidiyor. Ama burada baktığımız zaman kalan boş alan bence gayet okey. Bu cihaz otuz iki gigabayt ama içerisinde bir de Android var. Kendi yazılımları var. Sana kalan boş alan arkadaşlar yirmi dört nokta elli sekiz gigabayt. Yani baktığımız zaman da kalan boş alan da gayet yeterli. Lakin burada Bluetooth versiyon dört nokta iki ki Wi-Fi tarafında beş gigahertz de yok. Yani Bluetooth'un dört nokta iki olması bile gayet aslında beklenen bir şey yani. MediaTek'in M T seksen üç yirmi bir M isminde gayet giriş seviye bir işlemci bulunuyor burada. dört çekirdekli ve Cortex A yedi çekirdekleri bulunuyor. Turbo frekansta ise bir nokta üç gigahertz'e kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Baktığımız zaman bu tablet işlemci gücünden de bunu anlayabiliyoruz. Gayet giriş seviye, ev işlerini yapayım, ne bileyim E B A'ya gireyim, video izleyeyim, takılayım, edeyim, böyle bir tablet. Hani bunu alayım da bir rekabetçi P U B G'ye gireyim, rekabetçi şu oyunu gireyim, bu cihazda bu yok. Ama ekran altı yüz piksel olduğu için arkadaşlar grafik tarafına geldiğimiz zamansa eski de olsa gayet iyi iş çıkartan Mali dört yüz ekran kartı bulunuyor. Ve bu ekran kartına baktığımız zamansa arkadaşlar güncel oyunlarda ekran altı yüz piksel olduğu için aslında oyunu oynatabiliyor. Mesela birkaç tane oyun testi yaptım. Gayet rahat bir şekilde mesela Need for Speed'i oynayabildim ben. Hani Need for Speed'i ben bu tablette akıcı bir şekilde oynayabildim. Lakin ekran çözünürlüğüne baktığımız zaman arkadaşlar burada şunu görüyoruz. altı yüz piksel ama tazeleme hızı kırk üç hertz. Yani burada altmış hertz yazmıyor. Bilmiyorum burada yanlış mı yazıyor yoksa farklı bir ayar mı yapılması gerekiyor bilmiyorum ama bu tabletin ekran tarafındaki bize sunmuş olduğu yenileme oranı altmış hertz burada yazmıyor. kırk üç hertz yazıyor. Aklınızda bulunsun. Bataryaya baktığımız zaman arkadaşlar üç bin beş yüz miliamperlik bir batarya bulunuyor. İşte burada bir amperlik şarj cihazı üç bin beş yüz miliamperlik bataryayı doldurmakta birazcık değil bayağı bir zorlanacak. Ve kullanım tarafında da arkadaşlar gayet hani böyle az az kullanırsan, sürekli film milim izlemezsen, hani şöyle bir gireyim çıkayım, yani şarjı üç günde gider, dört günde gider. Gayet uzun süreli bir şarj süresi var ama sürekli oynayacaksan, sürekli kullanacaksan, hani oturayım başına film izleyeyim, şu yapayım, bir günü zor çıkartır, aklınızda bulunsun ama ben arada bir gireyim kalsın. O şekilde dört günde şarjı gider, beş günde şarjı gider. Burada yani aklınızda bir bilgi olarak kalsın arkadaşlar. Ve Android tarafına dediğim gibi Android dokuz destekliyor. Baktığımız zamansa tablette şunu söyleyebilirim. Kesinlikle yani manyak performanslı bir tablet değil. Performanslı bir tablet mi? Gene değil. Ama fiyatına göre vermiş olduğu performansı çok çok tatminkar. Mesela geliyorum ben buraya bir film izleyeceğim. Veyahut da işte YouTube'dan bir şey izleyeceğim. Donanım arşivine gireceğim mesela. Donanım arşivine yazıyorum ben buraya. Tıkladım abi.
Öncelikle fiyat performans bilgisayarların diğer donanım arşivinden tüm dünyaya selamlar. Donanım arşivinden selamlar dostlarım. Sol tarafımda dolap on dört K'ya yaklaştığını düşünürsek muhtemelen
Şuradan büyüttüm. Yan çevirdim.
Halen yana dönecek. Döndü.
Corsair'in yedi binde Airflow kasasına yakından bakacağız.
Şu anda yedi yüz yirmi p mi? Dur bakayım, yedi yüz yirmi p yapayım bir de buradan. üç yüz altmış p'ymiş.
Kafayı seksen milimetreye kadar
Yani gayet okey arkadaşlar, bakar mısınız?
kastın sıvı soğutmalarda seksen milimetrelik bir sıvı soğutmayı buraya yerleştirebiliyorsunuz arkadaşlar.
Gayet okey. Yani rahat bir şekilde film izleyebiliyorsun, video izleyebiliyorsun ve donma yok, takılma yok.
Üst tarafa geldiğimiz zaman arkadaşlar bu arkadaşlar tırnaklı yapmışlar. Ben burayı
Aha, bir tane bir yerde kasma yaptı, bir yerde kasma yaptı.
Dostlarım bu da video kaydı. Performansını mutlaka yorumlarda yazın. Sizin de görüşlerinizi bekliyorum ve videoma destek göstermeyi de unutmayın. Sizden güzel bir like bekliyorum ve halen de kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın bence.
Bence kamerası da yeterli. Abi zaten bu zamanda beş yüz doksan dokuz liraya kılıfı var, ekran koruyucusu var falan filan. Ulan beş litre sıvı yağ bile yüz elli lira falan olmuş. Oğlum şaka maka ben bunu var ya on sekiz on dokuz litre sıvı yağ fiyatına <laughs> almışım. Dostlarım umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün serimin ilk videosuyla karşınızdaydım. Sizden serime destek için güzel bir like bekliyorum. Bundan sonra sizlere önermiş olduğum ürünleri mutlaka incelemeye çalışacağım. Ben de gidip onu alacağım ve burada güzelce sizlere incelemesini yapacağım. Ve kesinlikle eğer fiyat performans bir ürün almak istiyorsan, piyasanın en iyi fiyatına sahip ürün almak istiyorsan adres çok belli ve kanalıma abone olmayı da mutlaka eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.